Ne oldu bu?
Kim attı bunu buraya ya?
Ha?
Yanaşma hele şuraya.
Ne oldu?
Havadan bir şey düştü baksana. Bak bak bak. Vız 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 geldi düştü buraya.
Allah Allah.
Yakın gitme hele.
Uzay gibi bir şey be.
He?
Uzay gibi bir şey.
He he uzaydan düştü. Elleme. Yanıyor daha. Patlayacak mı acaba? Uzak git uzak.
Bir gidelim bir yere.
He?
Bir yere gidelim.
Yanıyor yanıyor bak.
Kimse çağırsak he?
Çağır oradan kimseyi ya.
Behçet'i çağırır mı?
Hoca var mı orada bak.
Hoca nerede bura? Kız bir şey düştü ya buraya, hoca çağırın beş dakika gelsin baksın. Ya Behçet'i çağırak.
Kız neydi havadan bir şey geldi neyin nesi?
Yukarıdan bir şey düştü ya buraya.
Nereye?
Ha Behçet, Behçet'i çağırın neymiş o daha iyi biliyor.
Helikopter o, helikopter oyuncak nerede?
Aha baksana.
Kim düşürdü bunu?
Patlama yapar aman yanaşmayın.
Siz mi attınız?
Yanaşmayın yanaşmayın.
Niye?
Havadan düştü havadan.
İşte.
Nereden attı bunu kim?
Oyuncak o oyuncak.
Oyuncak mı?
İçinde kamera var onun.
Kimin o?
O bizim değil.
Sizin mi?
Aa. Şeyin ya.
He?
Umut Mizgin'in.
Yukarıdan düşüyor.
La kimin bu?
Senin mi la?
Ya eve bir şeye vursa ne? Ne yapıyoruz ya siz?
Oğlum bize yukarıda milleti çağıracak.
Ya adama vurur ya bir şey olur o ne?
La yavrum aha buraya düşüyor. Biz de gözden düşürsen de adam çağıracaktık bakın değil.
Nereye düştü?
Aha buraya.
Aa buraya. Ha.
Ha, kamerası orada ya.
He?
Kamerası da orada.
Diyor besmele havadan düştü.
Orada, orada mı onu ne yapıyorsun sen onu?
Korktu aklım gitti.
Buraya mı düştü? <laughs>
He, ben burada olsam başıma düşeydi.
Sanırım bir şey de yerden düştü sandım.
Öyle, şey, öyle şeyler kullan.